Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sizin destelerinizi deniyorum serisinin yeni bir bölümüyle beraberiz bugün. Şöyle korumalar attım direkt. Valkür'le de kuleyi koruyalım. Şu şekilde bir de Dart Goblin'i atarsam. Aslında Dart Goblin'i atmama gerek yoktu ama iksir biriksin istemedim. Sızdırmak istemedim. Şöyle oduncuyla zorlayacağım. Bir de duvar yıkıcıları. Şu anki destemiz, oynadığım deste bayağı agresif bir deste. O yüzden atak yapmazsak sürekli bayağı geride kalırız. Sürekli savunma yaparsak zaten savunmamız kötü olduğu için savunamayız. Şöyle korumaları öne atmak zorunda kaldım mini Pekka'dan hasar yememek için. Evet, destenin ilk kötü yanı, ya kötü sayılır mı pek bilmiyorum aslında, bu farklı bir oynayış stili daha çok ama savunması kötü, saldırısı çok iyi. Ve destede yine mini Pekka var. Önceki videoda da bu arada izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Mini Pekka vardı destede ve Mini Pekka'yı çıkarmıştım desteği daha iyi yapabilmek için. Burada da belki aynı şeyi yapabiliriz en sonda. Göreceğiz. Tamam. Desteleri bu arada bilmiyorsanız en sonda geliştiriyorum. Bir de değiştirilmiş, yani geliştirilmiş versiyonuyla oynuyoruz. Şöyle Mega Şövalye'yi attım. Mega Şövalye'yi atmama gerek yoktu aslında ama attım ya. Çok fark edeceğini düşünmüyorum. Tamam, Mini Pekka'sı olduğu için hemen onu bıraktı o da. Mantıklı. Bizim Mini Pekka'mız onu öldürecek. Güzel. Şu an maç yavaş gidiyor. Bomba kulesi olduğu için herhangi bir atak yapamıyorum. Bomba kulesi yıkıldıktan sonra bir atak yapabileceğiz ama şu an bomba kulesi vardı ya mesela. Onun için atak yapamadık. O bile bizi bayağı geriye düşürdü. Oraya çarpma atmak zorunda kaldım. Oduncuyu nasıl görmediyse. Valkür evrimi de biraz işe yarıyor ama çok iş yaptığı söylenemez. Şöyle Dart Goblin'lerle yarasaları Goblin'lerle Dart Goblin'le yarasayı öldürüyorum. Evet, hata yaptım yine ya. Çok hatalı oynuyorum arkadaşlar. Şöyle mini Pekka atalım. Şimdi ben bu desteğiyle oynamaya pek alışkın olmadığım için tam olarak ne yapacağımı da çözemedim. Şöyle Valkür atalım. Ya deste genel olarak iyi değil bu arada aslında. Çünkü şöyle bir şey var. Destemiz hızlı değil. Adamı döngü dışı bırakıp duvar yıkıcı yedirtemiyorum. Destenin savunması da iyi değil. Doğru düzgün savunamıyorum. Yani ne yapacağımı şaşırdım. Kart biriktirip saldırsam kartlar düzgün değil. O yüzden düzgün bir şekilde atak da yapamıyorum. Destede düzgün bir atak kartı olmadığı için arkadaşlar adam her türlü savunuyor yani. Tabii şu an savunamadı da bu adamın yeteneksizliği oldu bir tık.
Evet. Kazandık. Şimdi destenin geliştirilmiş haliyle geldim. İki maç oynayamadım çünkü bu videoda iki kişinin destesini de alacağım. Şöyle devi basalım önüne hemen. Bu sefer desteği bayağı değiştirdim. Çünkü destede bir mantık yoktu aslında pek. Bir mantık oturtmaya çalıştım. Şu an destenin mantığı Kıvılcım'la sürekli atak yapmak oldu. Bu arada koruma bayağı uzaktan vurduğu için 10 saat ölmedi, evet. Şöyle Mini Pekka'yı atacağım. Mini Pekka'yı çıkartmama gerek kalmadı bu sefer. Mini Pekka destede lazım olunan bir kart çünkü. Şöyle valkür atıp zorluyorum. Sürekli adamı zorlayıp iksir kullandırtmaya çalışıyorum. Dart Goblin'i de uçan makineyle değiştirdim. Daha mantıklı geldi. Çünkü hem Tomruğa ölmeyecek, alev topunu çıkartması gerekecek adamın. Korumalar atalım şöyle. Evet. Destenin savunması yine iyi değil. Deste de iyi değil bu arada. Ama destenin mantığını çok değiştirmeden kartlarını bayağı değiştirdim de. Yani kartların özelliklerini değiştirmeden. Mesela Dart Goblin uzaktan vuran kartsa yine uçan makine aldım uzaktan vuran kart olsun diye. Öyle bir deste yapmaya çalıştım. Ama yine pek iyi bir deste değil ama idare eder en azından. Önceki desteğiyle kazanmanız için rakibin çok büyük hatalar yapması gerekiyor. Farkı bu. Şimdi Mini Pekka'yı da basacağım. Mega Şövalye'yi de hemen öldürelim. Bir de çarpma basalım. Daha çok vursun Mini Pekka. Güzel. Bayağı hasar aldık. Vurduk. Savunmamızı Kıvılcım'la belki yapabiliriz. Evet, şu an o fişekçi bizi çok zorlayacak. Binici geliyor. Binicisi yok muydu ya bu adamın? Binicisi vardı diye hatırladım da. Fıçı binici oynamıyor muydu sen? Oynamıyor muydun sen? Diye adama soruyorum. Garip. Evet, adamın alevi olduğunu biliyorum. Evet, fıçı binici oynuyormuş gerçekten. İlginç. Şimdi doğru düzgün bir atağa çıkacağım Kıvılcım'la. Oklar basalım. Bir şey atmayacağım ona. Ben atağa gelemeden maçı bitirtmeye çalışıyor. Zaten oklar çarpma atınca maç bitiyor galiba.
Şöyle hemen devi bastım. Bir de uçan makine. Okları sallayacağım. Çok güzel atağa çıktık. Gördüğünüz gibi bayağı kart biriktirebildim. Ve maçı kazanmış olduk. Şimdi diğer maça geçelim. Diğer desteğe bakalım. Evet, ikinci destemize geldik. Bu deste bayağı ağır bir deste ve ne yapacağımı şu an pek bilmiyorum. Nasıl bir taktik kurabilirim? Bir tık kart biriktirme mantığı üzerine kurulu sanırım. Orada Pekka'yı atmak yerine Elit Barbar'ı tercih ettim. Çünkü Elit Barbarlar genel olarak Pekka'dan daha iyi atağa çıkan bir kart. Tamam. Şimdi mesela oklarımı çıkardığım için fişekçiye bir iksirle şöyle bir savunma yapabilirim de. Tam olarak savunma olmayacak işte. Pekka'yı direkt attım abi. Arkasını destekleyip bir şeyler yapabiliriz belki. Büyücüyü de bırakalım. Pekka'dan başka bir çarem var mıydı bilmiyorum. Aklıma hiçbir şey gelmedi orada. Çünkü diğer kartları atsak zaten çöp olacaktı, yarasa falan. Diğer duvar yıkıcıyla savunamazdım zaten. O elimde var mıydı onu bile bilmiyorum. Büyücüyü atsam o da çok boşuna ölecekti. Ben dedim Pekka'yı atıp arkasına büyücüyle destekleyip atağa çıkalım. Bu arada adam ne olduğunu şaşırdığı için kulesi gitti bir tık aslında. Comeback atabilir gibi geliyor bana. Ya şu kuleyi almamız biraz şans eseriydi diyebilirim. Sebebi de şu. Adam çok fazla iksir harcadı. Çok fazla iksir harcayıp agresif bir oyun yapınca adam, biz de kuleyi aldık doğal olarak. Çünkü bizim destemiz gerçekten sağlam kartlardan oluşan bir deste. <laughs> Arkadaşlar bu maçı kazandık. Bir maç daha deneyeyim ben bu desteği. Tam potansiyelini görelim. Evet, şimdi bir maç daha test edelim bu desteği. Çünkü potansiyelini tam anlayamadık. Eksik yanlarını da göremedik yani. Çünkü adam direkt maçın başında hata yaptığı için kaybetmiş oldu. Çok iksir harcadı. Şöyle oklar atacağım oraya. Güzel bir oklar fırsatı gibi gözüktü. Küçük Prens'i koruyamaz hem. <laughs> Evet, Küçük Prens'i koruyamadı. Şöyle yarasalar atayım. Bu arada bu desteğiyle arkadan elit barbar bölerek başlamak iyidir. Şöyle büyücü attım. Evet, şu an destenin azizliklerinden biriyle karşı karşıyayız. Mesela ben şu an önünü duvar yıkıcıyla mı destekleyeyim bunu, ne yapayım? Adam o zaman tomruk atar, bir kart daha atar, çok hızlı savunur. Soldan duvar yıkıcı basmaktan başka bir şansım yok. Ayrıca büyücü alevden tek yiyor muydu bilmiyorum. Galiba bir canı kalıyordu alevden. Ya büyücüyü hiç görmediğim için ben oynarken. O yüzden bilmiyorum. Ama büyücü de çok canı az bir kart. Çok savunmasız olduğu için sıkıntı yaratabilir. Savunmamızın çoğu büyücüye bağlı olabilir bazı yerlerde. Sürü kartları olduğu gibi yerlerde.
Çarpma basacağım. Çok şarjlanmasın. Pekka belki vurur bir tane. Vuramadı. Tüh. Evet, şu an çok saçma bir mezarlıkla saldırdı rakip. Galiba bu maçı da tam anlayamayacağız gibi geliyor bana. Çünkü saçmaydı bayağı mezarlık yani. Şöyle duvar yıkıcılarla yarasaları koruyalım. Galiba gitti maç. Evet, kaybetti arkadaşlar adam. Ya adam yine bayağı hata yaptı. Destenin tam potansiyelini hiçbir zaman anlayamayacağız galiba. Ama ben yine de bu desteği geliştirip bir maça girerim. Şöyle büyücü döndüreyim. Adam saldı maçı. Diğer maça geçelim. Gerçi salmamış. Dur bir dakika. Şöyle Pekka atayım. Video da çok uzun olacak ya. Maç tam bitmeden kapatmak istemiyorum. Çünkü adam çevirebilir. Destemiz ne de olsa iyi değil o kadar. Şöyle oklar artı çarpmayı ölüyordu galiba onlar. Hemen yarası attım. Elektro hemen atlayınca ölüyor muydu? Ölmüyorlar. Evet, bakın mesela adam şu an çeviriyor galiba maçı. Şekil A. Gördüğünüz gibi. Bak ben dedim. <laughs> Ben dedim çevirebilir dedim. Savunmada hatalı pek bir şey yaptığımız söylenemez. Adamın evrimli okçularını direkt aradan çıkarmam zaten gerekiyordu gibi. Çünkü önünü desteklese yine iksir harcayacaktık. Sıkıntılı olabilirdi. Maçı kaybetmiş olduk. Evet, yine destenin mantığını tam bozmadan bir değiştirerek daha güzel bir deste yapmayı denedim. O adam direkt kraliyet deviyle girdi köprüden. İki kart değiştirdim sadece, eğer yanlış hatırlamıyorsam. Yani daha 2 saniye önce değiştirdim de benim hafızam iyi değil. Bomba kulesi aldım. Bir de Küçük Prens aldım. Küçük Prens'in levelini maxlamak zor biliyorum. O yüzden Küçük Prens yerine Slasher alınabilir. Veya Dart Goblin alınabilir ama Dart Goblin sadece leveli daha yüksekse alınabilir. Yani aynı etkiyi yapmaz. Güzel bir kart değil Dart Goblin. Tomruğa öldüğü için sıkıntı. Arkadaşlar desteği hızlandırmış olduk bu şekilde. Ve Küçük Prens olduğu için 3 kart döngüsü açıp bir anda madenci diyecektim. Madenci yok ki destede. <laughs> Evet, karıştırdım. Arkadaşlar aklım gitti ya bir anda, pardon. Madenci aldım. Madenci almayı düşünmüştüm maçtan önce, tamam mı? Sonra dedim ki desteği çok değiştirmiş olmayalım. O yüzden madenci almadım. Şimdi bir anda o aklıma gelince aklım madenciye kaydı.
Şöyle çarpma atmak zorundayım. Normalde elimde olsa oklar yerine alev topu alırım ama dediğim gibi çok değiştirmek istemiyorum. Destedeki tank eksikliğini zaten görüyorsunuz. Hala bir tank eksikliği var. Yani tam mükemmel olmasını istiyorsam Elektro Ruh yerine bir tank alabiliriz. Ve dediğim gibi oklar yerine alev topu, zehir gibi kartlar daha mantıklı olur. Ama desteği çok değiştirmemeye çalıştım. Bu destede yapabileceğimiz tek şey şu an duvar yıkıcı spamı olacak. 3 kart döngüsü açıp duvar yıkıcı spamlarsak yakalayabiliriz. Evet, Mega Şövalyesini bıraktı direkt. Bir dakika kaldı. Bir dakika kala kazanmamız lazım. Bu arada adam da beklenmedik bir öfke atarak güzel şaşırttı beni orada. Güzel hasar vurdu. Şöyle Elektro Ruh Bomba Kulesi. Elit barbarlarla savunmayı deneyeceğiz. Savunduk. Güzel. Adam da solda elit barbarlar attı. Şöyle duvar yıkıcılarla geri çeksem. Eyvah! Ne oldu abi orada ya? Savunmada hata yaptım arkadaşlar. <laughs> Deste hala güzel değil ama gördüğünüz gibi. Duvar yıkıcılar basıyorum. Belki alır diye de Mega Şövalye atacak. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu desteği kurtaramadım. Ne yaptıysam yapayım. Yani desteği gerçekten değiştirsen de değiştirmiş gibi olmuyorsun. Baştan deste yaratman gerekiyor yani. Tüm kartların değiştirilmesi lazım. Ama arkadaş zaten kendi destesini oynarken çalıştırabiliyorsa bence değiştirmesin hiç zaten. Yani kazanabiliyorsa değiştirmeye gerek yok. Eğer bir gün kaybetmeye başlarsan değiştirmeyi denersin artık. Ama nasıl olacak bilmiyorum yani. Burada alev topu lazım desteğe, onu söyleyeyim. Yarasalar değiştirilebilir. Elit barbar yerine farklı bir tank alınabilir. Daha ucuz bir tank. Elektro ruhu yerine de madenci alınabilir. Diyeceklerim bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.